Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Mayıs Pazar Süper Loto tahminlerimdir. Yaklaşık otuz kırk çekiliş kadar sabit kalacak bu şu anki yap, e, videosunu çekmiş olduğum tahminlerim. Bunu daha detaylı nasıl gösterebiliriz? Şu şekilde sabitleyeyim. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar ekran görüntüsü alabilir. Umarım net çıkmıştır. Şöyle genel itibariyle hızlı hızlı geçelim. Püf noktalarımız o kadar da belli olmasın. Bu kısımda Süper Loto var, şey, şans topu var, on numara var. Gerçi on numaramız burada. Birazdan ona da başlayacağım. Zamanımız olursa onu da paylaşırız. Zamanımız yetmezse artık cuma olan çekilişe. Bu arada arkadaşlar fırsat buldukça paylaşmaya çalışıyorum. Paylaşa, paylaşamadığım zamanlarda da bir önceki paylaşmış olduğum tahminlerden de feyiz alabilirsiniz. Onlardan da aynı şekilde çıkmayacak diye bir şey yok. Onların da yüzde seksen çıkma ihtimali, yüzde doksan hatta yüzde yüz çıkma ihtimali var. Yeni videoda görüşme dileğiyle. Bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi davranın.